Derdin damarına damarına vurduk Çilingi sofrası kurduk oturduk bu gece Yakın bize evce kalbin kaç derece Sevda dedik aşkı yedirdik Talan oldu kimler Aşkı anlatalım belki hayal kurarız önünde ateş yakarız Ya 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 meze alalım bu gece ahtalar yakalım belki hayal kurarız önünde ateş karız. Ya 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 meze alalım bu gece aşkı anlatalım belki hayal hay. kurarız önünde ateş yakarız Ya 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 damarına damarına vurup çirin bir sofrası kurduk oturduk bu gece yakın bize gel kalbin kaç derece sevda dedik aşka yenildik yalan oldu kimlere bilendik Dur son sefa son bu rakıya meze olalım bu gece aşkı anlatalım Bakıya meze olalım, bu gece aşkı anlatalım Belki hayal kurarız, önünde ateş yakarız Bakıya meze olalım, bu gece altlar yakalım Belki hayal kurarız, önünde ateş yakarız hayal. Olalım, gece olalım Bu gece artık var yakalım Belki hayal kurarız önünde Ateş yakarız Ay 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 gece olalım Bu gece artık var yakalım Belki hayal kurarız önünde Ateş yakarız ay ay